Değerli dostlar, değerli dinleyiciler, e, gerek doksan bir nokta sekiz frekansında bizleri dinleyen, gerekse de aynı zamanda e, Millet Gazetemizin e, video bölümünde e, bugüne kadar çok sayıda değerli e, esnafımızı, e, sağlık sektöründe çalışanları konuk ettik ve e, konuk ettiğimiz kişilerle de gündelik hayatı konuşuyoruz. Bugün de e, Kozlardere köyündeyiz diyebilirim. Aslında e, Gümülcine Yassıköy yolunun on beşinci kilometresinde e, faaliyet gösteren e, Arifoğlu Tamirhanesi'nde ve tamirhanenin sahibi sevgili e, Mehmet Arif'le e, bugün sohbetimizi gerçekleştiriyoruz değerli dostlar ve kahvemizi içiyoruz. E, hayata dair dediğimiz gibi yani farklı sektörlerde e, çalışan, e, hayatın içerisinde olan e, ve hayatın içerisindeki sorunları, sıkıntıların ne olduğunu birebir yaşayan insanlardan öğrenmeye devam ediyoruz. E, sevgili Mehmet, e, öncelikle teşekkür ediyorum. E, kahveni ikram ettim. Bu arada kahvemizi de alalım yanımıza. Değerli dostlar, e, sevgili Mehmet'le kahvemizi yudumlarken aynı zamanda da sohbetimizi gerçekleştireceğiz ama e, tabii biz biliyoruz Mehmet Arif'in kim olduğunu. Yıllardır zaten e, sektörde e, faal bir insansın. Aynı zamanda da e, yerel siyasette de yer alıyorsun ama e, tabii ilk defa e, ismini duyanlar, hem bizi e, izleyen hem de aynı zamanda bizi dinleyen e, değerli dostlarımıza da Mehmet Arif'in kim olduğunu bir e, tanıtalım. Sohbetimize ona göre başlayalım ve ardından da sorularımız olacak zaten.
Ee, Değerli arkadaşım Ramazan, öncelikle e, bizi mekanımıza ziyaret e, ettiğiniz için e, ben e, sizin şahsınıza e, teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.
E, Yassıköy Belediyesi'ne bağlı Kozlardere köyünde doğdum. İlk öğretimimi e, Kozlardere e, Azınlık İlkokulu'nda tamamladıktan sonra Celal Bayar Lisesi'nden mezun oldum. E, ve Selanik Motor Meslek Okulu'nda eğitimimi halen sürdürmekteyim. Evliyim, bir e, kız çocuğu babasıyım.
Çok güzel, Allah bağışlasın diyelim.
İnşallah cümlemizi.
Peki Mehmet, şimdi e, tabii bölgede hizmet veren e, traktör tamirhanesi ya da işte tarım makinelerinin bakımını yapan e, değerli ustalarımızdan birisi Yaka bölgesinde.
Evet. Evet.
Peki e, tamir ustalığına böyle e, nasıl başladın? Nasıl böyle akla geldi? Bu yatkınlığın nereden kaynaklandı?
E, vallahi Ramazan arkadaş, e, bu benim baba mesleği aslında. E, ufak yaşlarda e, babamın e, arabalarla, traktörlerle e, uğraştığını, tabii uğraştığını gördüğümden e, ben e, Ve e, büyüdükçe babama e, yardım etmeye e, başladıktan sonra e, bu işe biraz daha e, şey gösterdim.
Haşır neşirliği vardı onun da.
E, e, daha bir e, ilgi gösterdim e, diyebilirim e, ve e, o yüzden de e, bu işi devam ettirmekteyim.
İlgi gösterdin. Peki kaç yıldan beri Mehmet? Yani bu işin içerisindesin.
E, ben e, e, dükkanımız, e, müessesemiz burada iki bin üç yılından beri e, babamla e, birlikte e, yaptığımız bir dükkan. E,
Bu arada değerli dostlar, e, nur içerisinde yatsın. E, babanızı e, kaybettiğinizde ben de e, cenazeye katılanlardan birisiydim.
evet, evet.
Kaç yıl oldu e, rahmetli olalı?
E, iki, iki bin sekiz yılında e, rahmetli oldu.
iki bin sekiz yılında kaybettik onu biz. Allah rahmet eylesin. E, bütün ölmüşlerimizin de ruhları e, şart mekanları da cennet olsun diyelim.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Ve e, beraber açtınız.
Beraber iki bin üç yılında, e, iki bin sekiz yılında e, vefat e, sonucunda e, dükkanı profesyonel olarak ben kendi üzerime aldım.
Artık üstlendim tamamen.
on dört, on dört yıldır da e, mücadelemizi e, sürdürmekteyiz.
Maşallah değerli ekibinle birlikte de iyi de götürüyorsun.
Evet.
Çok da temiz ve e, iyi kalpli e, elemanların da var. Onlara da buradan selamlarımızı gönderelim. Şimdi e, tabii haliyle esnaflık deyince, Mehmet işletme deyince otomatikmen bir de ekonomi de işin içerisine giriyor.
Tabii, tabii, tabii.
E, şunu da sormak istiyorum. E, ülkemiz Yunanistan'da iki bin on yılından itibaren böyle e, bir ekonomik kriz yaşadık.
Bir ekonomik kriz.
Belli dönemlerde hatta baya bir ciddi yaşadık. Hatta şu anda birçok aile yaşıyor bile onu, yaşamaya da devam edecek gibi görünüyor. Çünkü iki bin on yılından bugüne kadar gelinen süreçte Batı Trakya'da yüzlerce belki de binleri bulan aile yurt dışına gitmek zorunda kaldı.
Tabii, tabii.
Ee,
Gö- göçe zorlandı diyebiliriz.
aynen öyle.
Ee,
Ee, bir esnaf, bir işletme sahibi olarak iki bin on yılından bugüne kadar gelinen on iki yıllık bu süreç içerisinde yaşanan ekonomik krizi e, değerlendirecek olursak hem esnaf, dükkan sahiplerine hem de topluma nasıl yansıdı Mehmet? Sizin gözünüzden na- nasıl değerlendirebilirsin onu?
Valla bölgede e, çalışan bir esnaf olarak e, zorluk e, geçirmiyoruz diyemem. E, bizim e, bilhassa e, işimiz e, çiftçilerle, daha çok e, çiftçilere e, yönelik e, traktör tamiri olsun, e, aparatlarının yapımı olsun e, gibilerde çalıştığımız için işimiz çiftçilerle oluyor.
Hı hı.
E, Ve bölgede e, çiftçilerin e, çok zorlandığını en an, e, en iyi anlayanlardan e, biriyim.
En iyi bilenlerdensiniz.
E, demem o ki çiftçide bir defa yoksa bizde iki, iki defa yok demektir esnaf olarak. E, yani bu ekonomik e, sıkıntılar e, milletimizi göçe de e, zorluyor aynı zamanda. E, İçler acısı diyebilirim. E, çiftçimizin de esnafımızın da hali.
Hemen küçük bir e, bu, pa- bu soruya e, paralel ilave olarak eski yıllara baktığımızda Mehmet, yazdırmak isteyen kişilerin sayısı daha çoğaldı değil mi? Yani borç defterinde eskiye nazaran daha çok isim yer alıyor gibime geliyor.
Tabii tabii. Tabii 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 tabii.
Tabii siz de artık e, ona göre de işinizi tutmak zorundasınız değerli dinleyicilerimiz ve izleyicilerimiz.
Tabii tabii.
Yani dükkan sahipleri de e, çarkı döndürebilmeleri için işte o borç defterindeki isimleri çoğaltmamak gerekiyor.
Doğru. Doğru ama e, çok da çok da yapabilecek e, bir şeyimiz yok çünkü burada bölge olarak e, herkes e, arkadaş, herkes dost, e, birbirini tanıyor.
İşin içerisinden çıkabilmeniz açısından ama anlayışla da karşılıyorsunuz herhalde. Birbirini tanıyor.
O yüzden de e, insanımıza ben e, şahsen e, güvenmek istiyorum mesela e, bu konuda. E, her türlü de e, yardımı yapmaya çalışıyorum her türlü. Elimden gelen her türlü yardım.
Burada e, bana göre e, sevgili Mehmet önemli olan e, konunun şu olduğunu düşünüyorum ben. E, borç yazma konusu evet belki de çok tehlikeli olabilir ama e, borç yazdıran kişi sözüne sadık kaldığı zaman, örnek veriyorum ben bunu daha önceki işletmelerde de rast geldim.
Evet.
Diyor ki bana Ramazan e, borç diyor geldi falanca günde diyor Pişmanca köyden diyor falanca kişi diyor geldi dedi ki bana diyor işte Ramazan benim traktörümde diyor problem var veyahut da ne bileyim benim kapımda problem var, yaptırabilir misin? Acildir ama maalesef yok çünkü tütüncüler pamukçular belli dönemlerde ödeniyorlar vesaire gibisinden.
Evet, evet, doğru, doğru.
Şimdi eyvallah dedim diyor ama Ramazan gel gelelim diyor. Adam diyor defalarca diyor ödendi, defalarca para aldı, babası emekli, e, annesi emekli diyor, para alıyor ona rağmen diyor e, verdiği sözde diyor e, caydı, sözünü tutmadı. Hatta şöyle ki tutamadı.
Ya tutamadı. O da olabilir.
E, tabii ki o da olabilir.
Tutamamış da olabilir.
E, hatta diyor yeri geldiğinde telefonları da diyor bilinçli bir şekilde kaldırmıyor. Yani şimdi böyle olmaktansa bana göre gerçekten ihtiyacı olan insanlar hangi işletmeye giderlerse gitsinler samimi olmalarında fayda vardır kanaatindeyim.
Doğru.
Çünkü mutlaka siz de esnaf olarak büyük ihtimalle belli bir süreliğine onları bekleyebilecek e, durumdasınız. Ona göre de tedbirinizi alıyorsunuz. E, öyle konuşulduğu zaman.
Tabii.
Peki şimdi e, Ekonomik kriz demişken e, yani koronadan bahsetmemek herhalde mümkün değil.
Değildir. Doğru.
İki yıldan beri dünyayı etkisi altına alan bir pandemi sürecini yaşıyoruz. Yani bu koronavirüs e, özellikle belli dönemlerde ciddi anlamda işte alınan tedbirlerle, karantina uygulanmasıyla vesaire nasıl yansıdı Mehmet sizlere de esnaf olarak?
Evet, doğru. Büyük yaralar açtı. Vallahi esnaf olarak e, bize de büyük yaralar açtığını söyleyebilirim. E, çünkü zaten e, var olan bir ekonomik sıkıntının içinde içi, içindeyiz. E, o da bunu e, pandemi olarak kat kat e, yükseltti.
Evet. Şimdi e, tabii <laughs> değerli dostlar, Mehmet'le e, konuşurken e, haliyle şimdi siyaset de aklıma gelmiyor değil. <laughs> Şimdi çünkü kendisi e, aynı zamanda e, Yassıköy Belediyesi'nde seçilmiş e, meclis üyelerimizden biridir. E, ve aslında e, siyasetle haşır neşir olan bir aileden gelen birisidir. E, bu siyasete ilgi nasıl başladı diye bir soru da sormak istiyorum sana bu <laughs> siyaset konusuna geçerken.
E, zaten böyle bir soru e, beklerdim.
<laughs>
E, Şimdi Ramazan, e, siyaset bizim aile için e, geçmişten gelen e, bir adet gibi vazgeçilmez e, hizmet aracıdır diye, e, diye düşünüyorum. E, Dedem Remzi Arif, e, rahmetli dedem Remzi Arif, e, rahmetli Arif Arif babam, e, azınlık siyasetinde hizmet etmiş insanlardı. Ben de onların izinden gidip e, halkımıza e, doğru bildiğim e, yolda e, elimden gelenin en iyisini yapmaya çabalıyorum.
Peki şimdi tabii Ali ile e, siyasetten bahsederken şunu da e, sormama izin ver. E, şu anda siz e, bağımsız meclis üyesisiniz ama siz siyasete girerken e, aday olarak mevcut belediye başkanının listesinden aday olup ve çok iyi bir, bunu da söylemenizi istiyorum hatırlatmak babında yanlış hatırlamıyorum.
Doğru. Evet.
Bu arada telefonlar doğaldır çalmaları değerli dostlar. Çünkü bir mekanda olduğumuzdan dolayı.
Evet.
E, mevcut belediye başkanının listesiyle e, siyasete girdiniz. Fakat bir yol ayrımı yaşadınız. E,
Yol ayrımı diyebiliriz, fikir ayrılığı diyebiliriz.
neden bu? Ne, ne oldu Mehmet? Bunu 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 öğrenmek istiyorum. Ben dinleyicilerimize de.
Vallahi aslında e, açıkça söylemek gerekirse ben e, bu konuyla ilgili e, herkesin e, her şeyin farkında e, olduğunun düşüncesindeyim.
Hı hı.
E, ama yine de ufak bir e, açıklamam e, olacaktır illa. E, ben iki bin on dokuz yılındaki yerel seçimlerde mevcut yönetimden sekiz yüz kırk dokuz oy alarak meclis üyesi seçildim.
E, sizin de aracılığınızla buradan e, halkıma, halkımıza, Yassıköy Belediyesi mensubuna e, bir kez daha e, teşekkür ederim. E, hepsine e, minnettarım.
Verene de vermeyene de.
Tabii tabii, verene de, oy verene de, oy vermeyene de. Çünkü e, bölge burada ayrımcılığı e, hiçbir zaman e, kaldırmadı, kaldıramaz.
Kaldırmazdı. Evet, kaldıramaz.
Kaldıramaz. E, bizi bu listede ortak görüşlerin bir araya getirdiğine inanmıştım bir Mehmet Arif olarak. Ama tabii tabii tabii.
Yola çıktığınız zaman.
E, ama maalesef öyle değilmiş. Bu da e, kısa e, zaman içerisinde benim ne kadar haklı olduğumu e, ortaya çıkardı diye düşünmekteyim. E, anlaşılmaz bir şekilde rol ve değerlerinden uzaklaşan bir yapının içinde de e, olmak istemediğimden görevimden ayrıldım. E, ve maalesef e, ne bileyim artık çalışkanlığımız mı desem, e, iyi niyetimiz mi desem, e, doğruluğumuz mu desem, e, bazı kesimleri rahatsız etmiş olacak ki e, hep bir engelle, engellerle boğuştum. E,
Daha önceden olmayan engeller.
daha önceden olmayan veyahut e, halkımız tarafından e, görülmeyen, e, görülemeyen, halkımıza yansımayan, bilinmeyen, halkımıza yansımayan engellerle boğuştum diyebilirim.
Hı. Pek de bilinmeyen.
E, yani böyle. E,
Peki siz şimdi tabii ki yaklaşık iki yıl e, yerel seçimlere var değerli dostlar.
ha onu da onu da söyleyeyim e, Ramazan arkadaş. Ben e, bu engellere rağmen e, asla yılmadım. Asla korkmadım. E, ve asla da korkmayacağım.
E, peki şimdi e, bağımsızsınız. E, doğrusunu söylemem gerekirse gelecekle de ilgili bir e, merak ediyorum e, düşüncenizi. E, gelecek dönemle ilgili siyasette yine e, yer almayı düşünüyor musunuz? Siyasete devam edecek misiniz Mehmet Arif olarak?
Vallahi Ramazan arkadaş, e, bak şimdi. Kafamda tasarladığım bu süreçte yaşananlardan dolayı yarım kalan e, birçok iş ve projelerim olduğunu söyleyebilirim size. E, onları tamamlamak adına e,
Tamamlama arzusu içerisindesiniz gördüğüm kadarıyla.
e, evet, evet öyle öyle diyebiliriz. E, Nasıl desem, e, önceden e, milletimize vermiş olduğum e, sözleri de tutabilme adına e, siyasette e, tekrar e, var olacağıma e, canı gönülden inanayım.
Peki şimdi tabii siyasette e, var olmak e, bir yerel muhtar adayı olarak bir meclis üyesi tıpkı şu anda olduğunuz gibi. Ama bir de şimdi hani duyulan isimlerden biri olduğunuz için de bunu ben sormak istiyorum. Değerli izleyicilerimizin ve e, dinleyicilerimizi de bilgilendirmek adına e, mesela gelecek dönemlerde Yassıköy Belediyesi için başkan adayı olarak kimi düşünüyorsunuz? En azından ben Yaka bölgesinde gezerken e, buradaki e, değerli e, sakinlere, değerli dostlar, e, Yaka bölgesinde Yassıköy Belediyesi'ne bağlı kaç köy var şu anda?
Evet. yirmi iki köy.
yirmi mi? yirmi, yirmi iki.
yirmi iki.
Büyük e, bir bölümünü ziyaret etmişimdir seçimlerden sonra ve e, genelde malum mesleğimiz gereği, gazeteci olmamızdan dolayı e, kaynaklanan bir şeydir bu. Hep soruyoruz nasıl gidiyor, ne gidiyor vesaire. İşte olası bir gelecek seçimlerde e, kimleri aday e, görmek istersiniz, e, hangi isimler zikrediliyor diye. Zikredilen isimlerden birisi de yine e, senin ismin Mehmet Arif olarak.
Evet.
E, millet gelecekte Mehmet Arif'i de başkan adayı görebilme ihtimali, kesin e, konuşamazsınız elbette ama ihtimali var mıdır?
E, tabii ki de çevremizde bulunan, e, çevremizdeki bulunan e, dostlardan, e, gerçek arkadaşlardan mesela bu talepleri ben e, kendim de e, alayım e, diyebilirim. E, ama ben e, şunu söylemek isterim e, Ramazan arkadaş, e, halk bizi nerede görmek isterse ben oradan orada olacağıma herkesin emin olmasını istiyorum.
Yani şunu diyebilir miyiz? Evet Ramazan, yani e, eğer halk beni başkan adayı olarak görmek istiyorsa halkımın isteği doğrultusunda ben başkan adayı olurum diyebilir miyiz bunu yani?
Ee, her türlü diyebiliriz.
Her türlü diyebiliriz.
Tabii. Halkımız beni nerede görmek isterse e, orada olmak için e, savaşırım. Öyle diyeyim.
Savaşırsın.
Evet.
Bu önemli bir şey. Peki şimdi değerli dostlar tabii e, malum bir mekandayız, iş güç var ve e, bu işlerin de devam etmesi gerekiyor. Sohbet tatlı sohbettir, kahveleri yudumluyoruz vesaire ama e, belli bir noktada da bu sohbetimizi <laughs> noktalamak gerekiyor.
Doğru, doğru.
Şimdi e, Mehmet, son olarak şunu sorayım. Bölgenin hem yıllardır e, esnafı, e, işletme sahibi olarak e, bir kişi hem de aynı zamanda bölgenin e, seçilmiş belediye meclis e, üyesi olarak da Yassıköy Belediyesi halkına ve kamuoyuna e, son olarak söylemek istediklerin nelerdir deyip sohbetimizi de bu soruyla noktalamış olalım.
Vallahi Ramazan arkadaş, e, Beni e, Yassıköy e, mensupları e, sekiz yüz kırk, sekiz yüz kırk dokuz e, oyla şereflendirdikleri için hepsine, e, oy verene de vermeyene de minnettarım. E, ben e, bir kez daha e, buna e, siyaset e, demeyeyim de bir hizmet aracılığı olduğunu e, düşündüğüm e, işte bir kez daha e, olacağımı buradan herkese e, belirtmek isterim. E, ilk önce Allah'ın yardımıyla, sonra ailemin yardımıyla, sonra da milletimizin yardımıyla bu işin içinde olmaya çalışacağım.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Hem bu seçim, yeni seçime kadarki süreç içerisinde belediye meclis üyesi olarak çalışmanda başarılar diliyoruz. Hem de aynı zamanda mesleki anlamda, mesleki hayatında da kolaylıklar dileyelim ve aynı zamanda da gelecek dönemi, gerçi daha ilerleyen zamanlarda bunun sohbetini ederiz büyük ihtimalle.
Evet.
İşte sen bir Mehmet Arif olarak veya farklı farklı belediyelerde farklı meclis üyeleriyle değerli dostlar, ama e, biz sevgili Mehmet Arif'e buradan teşekkür edelim. E, Mehmet, teşekkür ediyoruz e, sohbetinden dolayı, samimiyetinden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Çünkü hakikaten merak ettiğim konulardan biriydi. E, böyle kahveyi yudumlarken de seninle sohbet etmek ve bu konularla ilgili görüşlerini de almak istedim. Çünkü e, merak edilen e, sadece benim açımdan değil, aynı zamanda milletin de merak ettiği bazı e, sorulardı bu sorduklarım. Dolayısıyla da açık sözlü bir şekilde cevap da verdiğin için teşekkür ediyorum.
Evet.
Kolaylıklar dileyelim.
Ben teşekkür ederim. Bu benim ilk röportajımdı. Ee, bu benim e, bir kameraya karşı ilk söyleşimdi.
Aslında şöyle bir şey var değerli dostlar.
Ee,
Mehmet'in sözünü keseceğim. Yıllardır sahadaydı kendisi. Yani Rodop Amatör Ligi'nde e, A kategorisinde, B kategorisinde, C kategorisinde çok sayıda kaç takımda oynadı?
evet. Evet.
Arkada zaten fotoğraflar görülüyor.
Ee, e, Batı Trakya'nın e, tüm e, futbol takımlarında e, neredeyse oynamışımdır e, diyebiliriz.
Neredeyse e, oynamışındır. Orada aslında basın mensuplarına da çok rahat da şey veriyordum ama ben rahat sohbet ettim seninle, <laughs> onu söyleyebilirim.
Tabii biraz e, dediğim gibi e, ilk defa kameranın e, karşısına geçip e, bir e, söyleşi e, yaptım. O yüzden e, bir hata hatamız olduysa affola diyelim buradan e, halkımıza da.
Evet, biz, biz de zaten her zaman söylüyoruz. Her gün radyolarda günlük programlar yapıyoruz.
Evet.
Ona rağmen yine biz de e, radyolarda programı kapattığımız gibi arkadaşlar sizlerden affola, e, affınızı isteyerek sohbetimizi noktaladığımız gibi bugün de yine sevgili Mehmet Arif'in mekanında, tamirhanesinde bu güzel sohbetimizi noktalıyoruz.
Evet.
E, başka bir yerde farklı bir e, konuyu, farklı değerli bir konuğumuzla tekrardan görüşmek üzere. Siz kıymetli e, izleyicilerimizi ve dinleyicilerimizi buradan e, saygıyla, sevgiyle selamlıyor ve hepinize de hoşça kalın diyoruz. Tekrardan birlikte olmak dileğiyle.